Bu videoda son zamanlarda yaşanmış en büyük kazalardan birini ve arka planındaki hikayesini anlatacağız. Piyasaya yeni sürülen ve satış rekorları kıran Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz MAX bu olaylardan sonra tüm dünya genelinde ground edildi. Uçuşları kesildi. Java Denizi üzerinde uçağın başına gelenlerin hikayesi resmi kaza raporlarına ve görgü tanıklarının ifadelerine göre hazırlanmıştır. Yakın bir tarihe, yirmi dokuz Ekim iki bin on sekiz tarihine Jakarta, Endonezya'da bulunan Soekarno-Hatta Uluslararası Havaalanı'na gidiyoruz. Lion Air'e ait bir Boeing yedi yüz otuz yedi MAX bir iç hat uçuşu gerçekleştirmek üzere hazırlanıyordu. Bir buçuk saatlik uçuşu gerçekleştirecek uçak Jakarta'dan kalkış yapacak, Java Denizi'ni kat ederek Bangka Adası'na gidecekti. Lion Air low cost, düşük maliyetli ve ülke içerisindeki hava taşımacılığı